İzmir'de gerçekleşen üç Yol Buca metrosunun yapım aşaması vatandaşlarda tedirginlik yaşattı. Üç Yol sakinleri tarafından metro yapım aşamasının binalara hasar verdiği iddia ediliyor.
Geçen geldiğimde üç dört gün oldu. Şu fayansta kırıklık vardı. Yani sonra ertesi gün geldim. Diğer fayans da kırıldı. Ee, arda arda üç gün arayla, üç dört gün arayla dört tane fayans kırıldı. E, bu metro çalışmasıyla ilgili ben belediyeyi aradım. Bana şikayetinizi dikkate alacağız diye mesaj gönderdiler. Şu ana kadar bir dönüş olmadı. Bur- buranın altından mı geçecek? Yoksa şu anda buranın altında çalışma var da bu yüzden mi kırılıyor bunlar? E, ya da diğer yerlerden gelen basınçla mı kırılıyor? Eğer öyleyse e, oranın sıkıntısını şu an burada yaşıyorsak buradan geçerken çalışma biz nasıl burada duracağız?
Son bir haftada çatlakların meydana geldiğini söyleyen vatandaşlar, yol üzerinde gerçekleşen kabarmayla beraber daha çok endişelendiklerini belirtti.
Bizi de bilgilendirseler iyi olacak yani. Biz, biz burada yaşayan insanlar sonuçta. Burada evi olan var, e, iş yeri olan var. E, sonuçta e, bir risk altında yaşıyorsak bunu bilmemiz gerekiyor.
Temeli on üç metre. Şu an bildiğim kadarıyla yapılan kazılar otuz metre. Öyle demişler ve e, kendi e, tanıtım broşürlerinde de, metro tanıtım broşürlerinde de o şekilde yazıyor, belirtiyor. Bilgi amaçlı. Ama hiçbir muhatap yok. Hiç kimseyle, hiç kimsenin herhangi bir açıklama yaptığı, herhangi bir şey yaptığı yok.